Merhaba arkadaşlar. Rusya gerçekten büyük ve güçlü bir devlet. Gücüyle ve teknik yetenekleriyle dünya devletleri arasında söz sahibi olabiliyor. Fakat bazen de aptalca hatalar yapabiliyor. Eğer Rusya bir Marvel kahramanı olsaydı hangi kahraman olurdu? Bu konuda bir video hazırladık. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar, eğer Rusya bir Marvel kahramanı olsaydı bu kesinlikle Hulk olurdu. Neden mi? Çünkü gerek Bruce Banner açısından gerekse Hulk açısından Rusya, Hulk'a çok benziyor. Kendini kontrol edemediği zamanlarda Hulk'un çevresine ne kadar zarar verdiğini biliyorsunuz. Rusya da kendini kontrol edemediği zamanlarda çevresine çok zarar veriyor. Fakat Rusya tüm dünyaya ilham olabilen de bir karakter. Bu açıdan da Rusya, Bruce Banner'a benziyor. Bulunduğu coğrafi konum gereğince de sıcak denizlere inme arzusunda olan Rusya bunu neredeyse hiçbir zaman başaramamıştır. Tıpkı Bruce Banner'ın içindeki Hulk'tan kurtulamaması gibi. Bruce Banner, gama radyasyonu yüzünden Hulk oldu. Yani nükleer madde ile bunu başardı. Rusya dünyada en büyük nükleer güçlerden biri olarak biliniyor. Kendi nükleer gücü yüzünden çoğu ülkeden ambargo yediği de biliniyor. Fakat yine de bu Rusya'yı daha küçük bir hale getiremiyor. Rusya şu anda Ukrayna'da bir savaş halinde. Gerçekten aptalca bir şey yaptı. Bu durum tıpkı Bruce Banner'ın sinirlenip Hulk'a dönüşerek şehirleri yıkmasına benziyor. Hulk'u durdurmak için tüm dünya bir araya gelebiliyor. Aynı şekilde şu anda tüm dünya Rusya'yı durdurmak için bir araya gelmiş durumda. Bu oldukça ilginç. Rusya'nın dünya için iyi işler başardığı zamanlar da oldu. Tıpkı Bruce Banner'ın yazmış olduğu bilimsel makaleler gibi. Rusya da dünyaya bilimsel açıdan fazlasıyla katkı sundu. Hulk fazlasıyla sinsi bir karakter değil. Rusya da öyle. En azından Amerika Birleşik Devletleri kadar sinsi değil. Bu yönüyle de Rusya Hulk'a benziyor. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Rusya gerçekten Hulk'a karakter olarak benziyor mu? Bu tarz içerikleri beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler.